Merhabalar herkese, videoya hoş geldiniz. Bugün yine sizin için birçok yeri araştırdım, taradım ve güzel ilanlar bulmaya çalıştım. Bugün ilk ilanımız Antalya'dan olacak. Ardından yine birçok köy evine bakacağız birlikte. Antalya'dan, Antalya Konyaaltı Doyran Mahallesi'nden oldukça güzel görünen bir ev. Hemen fotoğraflarına bakmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi yemyeşil bir bölgede. Evin içi de gayet düzgün, şirin, yapılı. Oldukça şık görünüyor. Şu balkona bakar mısınız ne kadar güzel. Gün ışığı alan, önü açık, muhteşem manzaralı bir ev. Gördüğünüz gibi evin içinden, salonundan üst kata ahşap malzemeli merdivenler mevcut. Dışarıdan görünümü bu şekilde, yolu bu şekilde. Hemen detaylarına bakmaya başlayalım. yüz on metrekare net oturma alanı var. Brüt yüz on beş metrekare, oda sayısı iki artı iki. bir milyon iki yüz elli bin lira bu arada evin fiyatı. Kat irtifaklı tapusu var. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Isıtma klimayla eşyasız satışa çıkartılmış. İki tane banyosu var. Açıklama kısmında ilan detaylarında detay vermemişler çok fazla. yüz kırk metrekare arsa içinde müstakil iki katlı ev satılıktır denmiş sadece. Konumu da gördüğünüz gibi harita üzerinden de görüyoruz. Oldukça etrafı yeşil olan bir bölgede. Emlak endeksine bakalım. Bu bölgedeki evler son bir yılda yüzde yüz otuz iki oranında değerlenmiş, fiyatlar artmış. Çok hoş görünen bir ev. Bu bölgeden bir ev düşünüyorsanız, bütçenize uygunsa belki değerlendirilebilir bir ilan. Tabii ki tapuyla alakalı devlet nezdinde evin herhangi bir sıkıntısı yoksa bu araştırmaları da biliyorsunuz her zaman yapmanız gerekiyor herhangi bir mülk almadan evvel. Eğer bu ilanla ilgileniyorsanız linkini videonun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi Aydın'a geçiyoruz. Aydın Germencik Mesudiye Mahallesi'nden üç yüz doksan bin liraya bir ev ilanı. Evin girişi bu şekilde yeşil, güzel tatlı bir kapısı var. Bu giriş kısmı da bahçesi de gayet güzel bir yaşam alanı olarak değerlendirilebilir belki. Evin içine geçtik. Solda gördüğünüz beyaz kapı eve giriş kapısı diye düşünüyorum. Ardından iki tane odayı da görüyorsunuz. Gezmeye devam edelim fotoğrafları.
Bahçesinde aynı zamanda depo olarak kullanılabilecek bir yer de mevcut. Gördüğünüz gibi. Evet, detaylarına bakmaya başlayalım. yüz altmış dört metrekare brüt alanı var bahçeyle beraber. doksan metrekare oturma alanı. Fiyatı üç yüz doksan bin lira. Oda sayısı iki artı bir. on altı ile yirmi arası bina yaşı. Eşyasız satışa çıkartılmış, kullanım durumu boşmuş. Tapu durumu kat mülkiyetli denmiş. Emlak ofisinden satışa sunulmuş. Açıklama kısmına bakalım. Germencik Hürriyet Mahallesi'nde bulunan evimizde gömme dolap ve güneş enerjisi mevcuttur. Yerler parke, camlar P V C yapılmıştır. Bahçede iki adet kapalı depo alanı ve taş ocak bulunmaktadır. Meyve ve asma mevcuttur denmiş. Bahçede meyve ağaçları varmış sanırım. Harita üzerinden bir bakalım konumuna. Gördüğünüz gibi Germencik'te ana yola da yakın bir lokasyonda konumlanıyor görüldüğü kadarıyla. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin son bir yılda yüzde yüz altmış dokuz oranında arttığını görüyoruz fiyatların bu bölgede. Eğer Aydın Germencik bölgesinden Ege'den bir köy eviyle ilgileniyorsanız belki değerlendirilebilir bir ilan. Bu ilanın linkini de videonun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Aydın'dan sonra şimdi Çanakkale'ye gidiyoruz. Çanakkale Biga'dan Hacı Pehlivan Köyü'nden yedi yüz altmış beş bin liraya bir köy evi. Hemen fotoğraflarına bakmaya başlayalım. Evin içi gayet güzel yapılı görünüyor. Herhangi bir tadilat ihtiyacı yok gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi. Çevresi de güzel. Önünde bir ağaç var. Önünde evin çok güzel bir verandası var. Oturma alanı var. Gayet güzel değerlendirilebilir. Köyün içinden fotoğraflar. Gayet şık görünüyor gördüğünüz gibi. Detaylarına bakalım. yetmiş beş metrekare oturma alanı denmiş. Ama arsası iki yüz doksan yedi metrekareymiş. Bunu açıklama kısmına yazmışlar alta. Bina yaşı beş ila on arası, oda sayısı iki artı bir. Şu an mülk sahibi oturuyormuş içinde. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. İlan detaylarına bakalım. Hacı Pehlivan Köyü'nde kapalı mutfaklı iki yüz doksan yedi metrekare arsa içinde verandası hazır, bahçeli, oturuma hazır, masrafsız. Biga merkeze on yedi kilometre uzaklıkta denmiş, eşyalar fiyata dahil değildir diye eklenmiş.
Hemen hızlıca konumuna bakalım. Hacı Pehlivan Köyü neredeymiş? Böyle aslında denize de çok uzak bir mevki değil gördüğünüz gibi. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evler son bir yılda yüzde yüz kırk altı oranında değerlenmiş. Çanakkale Biga Hacı Pehlivan Köyü'nden bu ilanla ilgilenirseniz linkini videonun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir diğer ilanımız yine Çanakkale'den Ayvacık Babadere Köyü'nden bir köy evi. Hemen fotoğraflarına bakalım. Bahçesindeki depodan bu fotoğraflar. Evin dışında gayet değerlendirilebilir boş alanlar var, yaşam alanları var. Dışarıdan görüntüsü bu şekilde evin. Evin içinde ciddi bir tadilat ihtiyacı yok gibi görünüyor. Burası ikinci katı sanırım. İkinci katından da böyle güzel bir balkonu var. Tamamen yeşil bir doğaya bakan. Detaylarına bakalım. Kat irtifaklı tapusu varmış. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Oda sayısı dört artı bir. iki katlı bir ev. Bina yaşı otuz bir ve üzeri. Kullanım durumu boş. Açıklamalarına bakalım. Ayrı mutfağı varmış. Müştemilat ve bahçesi mevcuttur denmiş. Köyün denize mesafesi araçla on beş dakika, Ayvacık merkeze yirmi bir kilometre, Ezine kırk kilometre, Asos yirmi beş kilometre, Çanakkale il merkezine doksan kilometre mesafededir diye eklenmiş. Harita konumu bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin son bir yılda yüzde yüz yirmi altı oranında değerlendiğini görüyoruz. Çanakkale Ayvacık Babadere köyündeki yedi yüz yetmiş bin liralık bu evle ilgileniyorsanız linkini videonun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Son ilanımız böyleydi. Sizler de en çok hangi bölgelerden ev sahibi olmak istiyorsanız videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca ilanlardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.